Geç. Bak geldik gidiyoruz. Ömür kısa dedik daha lafın başında. Geldik gidiyoruz. Sana bir canlı misal vereyim. Duadayken söylemiştim. Sıkılıyorsan susayım.
Anlat anlat.
Bizim mahalleden birisi vefat etti. Adamcağız kanserliydi. Ecel erişti. Dolduğu için öldü. Kanser manseri geç bir tarafa.
Allah rahmet eylesin.
Kanser oldu adam. Başında, gözünde, yüzünde, kaşında bir tek tüy kalmamış. Hepsi dökülmüş. Balkonda oturuyordu, gördüm. Ben yanına gidip geçmiş olsun demeye bile gönlüm çekmedi. Allah biliyor. O dereceye gelmiş adamcağız. Allah muhafaza etsin. Allah ahiri akıbetimizi hayretsin ya.
Amin.
Böyle oturuyor. Bu adam herkes gibi bildiğiniz kimse. İşte bugünün insanı yani. Pek öyle şey değil. Bugünün insanı zahirde. Eh burada işi gücü bozuldu. Bir dilekçe vermiş adam. Suudi Arabistan'da işe, işe gitti oraya. İşe girdi yani. Suudi Arabistan'a gitti. Orada çalışıyor. Malum hep entarili entarili adamlar bilmem ne geliyor. Salah diyor filan. Allahu Akbar diyor. Duruyorlar namaza. Cadde ortasında namaz kılınıyor millet. He. Adam da bir imrenme. Allah Allah nedir bu diyor ya. Hazır diyor buraya geldim. Boyuna geliyorlar Türkiye'den, oradan buradan, umreydi hac, umre hac. Aa. Ya diyor ben buraya kadar geldim. İşçim işçi. Bir hac edeyim bari. Hani kalkıyor hacını yapıyor adamcağız. Ondan sonra bir hastalık geliyor ona, netice kansere çevirdi. Adamı ihraç ettiler, geldi buraya. Kısa kestirme gidiyoruz. Bir gece burada oturup otururken nasıl olduysa bilemiyorum, işittiğim bu. Resul-i Kibriya tenezzül ediyor da onun rüyasına giriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta İsmail adamı. Sen diyor benim Ceddi Pakim'in ismini aldın. Oraya kadar geldin, iradesiz, ihtiyarsız, seni kimse zorlamadı. Ravza-i Mutahhara'yı ziyaret ettin. Allah haccını mebrur etsin diyor. Neden? Çünkü çaresiz bir derde yakalandın.
Eyvallah.
Bak diyor Muharrem, Muharrem. İyi dinle. Şehadet iki türlü olur şehitlik. Başlıca ikiye ayrılır. Başlıca ikiye ayrılır. Siz bize söylüyoruz. Birisine şehidi asli denir. Birisine de şehidi hükmü denir. Şehidi asli bilirsiniz. Harp meydanında her şeyin işte geçer. Allah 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 bak ya Allah. Bitti tamam, ona şehidi asli derler. Şehidi hükmü neye derler? Hamileyken doğum esnasında ölene, duvar altında kalana, boğulana, gurbette vefat edene, devası henüz su yüzüne çıkmamış dertten vefat edene hükmü şehit derler. Anlatabildik mi buraya kadar? Tamam. Hükmü şehit derler. Sen diyor hükmen şehadet mertebesine eriştin.
Ben de Rabbimden niyaz ettim isminin İsmail olmaklığı hasebiyle seni torunum Hüseyin'e bağışladım diyor. Bana geleceksin. Şimdi bak bak bak. O adam kanser, bir yudum ekmek gitmiyor buradan aşağı kardeşim, az şey değil bu. Bir leblebi yiyor herif, gürr yallah dışarı. Bir yudum su gürr dışarı. Balkonda bütün gün böyle oturuyor adamcağız. Genç de, benden de küçük yaşça. İdi. Nihayet uzatmayalım. iki üç gün sonra ölüm döşeğine düşüyor ve ailesine dönüyor, diyor ki, işittiğimi söylüyorum. Görmedim, işittiğimi söylüyorum. Ailesine dönüyor, diyor ki, yahu diyor benim şu sağ tarafımda bir ev var. Kapısı açıldı, beni oraya çağırıyorlar. Hayatta bu kadar güzel ev görmedim. Kadının adı da Saniye, bak onu da söylüyorum. Ev adresini de vereyim, isterseniz gidin öğrenin. Daha ne diyeyim? İtimadınız varsa dinleyin. Arzu edersen hanım, ben oraya gidiyorum, gel bu evden oraya taşınalım diyor. Sen de benimle gel. Hadi bakalım. Neydi gaye? Oraya kadar gittiği zaman kimsenin zoru olmadan, sopayla değil, cehennemden değil, bilmem ne korkusundan değil. Ya Rabbi diyor, ben de ne buldun ki beni buraya işçi mişçi getirten sen değil misin ya? Getirttin. E ben de bir hac edeyim bari. Kim zorladı o zatı? Sizleri kim zorladı gençler? Bak ayağa kalkın desem birçok genç kalkacak burada değil mi ya? Kim zorladı kardeşim sizi buraya? Girin lan içeriye. Hadi bakayım diye. Kimse değil. Nasıl geldiniz buraya? Allah Resulüne olan muhabbetinizle geldiğinize imanım var. İtimadım var. İkrarım var. Yarın huzur-u mahşerde Allah bizi birbirimize şahit kılacak. Şahit. Şahit kılacak. Sen burada öyle bir adam görmüşsündür. Başında fevkalade sarığı vardı. Sırtında da belki çok güzel cübbesi vardı. Öyle bir adam görmüşsündür. Şöyle konuşurdu, böyle konuşurdu. Yarın o hakikatler açıldı. Arkasında namaz da kılmışsın o adamın. Bilfarz. O hakikatler açıldığı zaman o adamın yüzüne tüküreceksin. Bu pis herifin arkasından gittik diyeceksin. Öyle. Bu pis herifin arkasından gittik diyeceksin. Neden? Bütün esrar-ı ilahiye, saltanat-ı Rabbaniye ortaya çık. Yevme tüble serair. Bütün sırlarını açarım diyor Allah. Açarım. Allah bereket versin de dünyada bize merhametiyle davranıyor. Kötü taraflarımızı örtüyor. Neden? Settar örtüyor. Ben örterim diyor senin kusurunu. Hadi bakalım. Ben örterim. Bizim Müslüman camia da almış eline birer mızrak, adeta Afrika'nın bilmem ne memleketlisi gibi. Anganika, Tanganiko, Cucu, Mama, Buana, beyaz adam ölecekler gibi birbirinin aybını açmaya uğraşıyor. Boynu açıyor. İyi güzel diyor, namaz kılıyor ama diyor. Evet, gömleğinin diyor kolu kısa. Yapma ya. Başka, saçı uzun, aklı da kısa. İyi. Başka, altın dişi var.
Pantolu şöyle, bilmem nesi böyle. Kardeşim sen haklı mısın davanda? Haklıyım. Haklıysan onu çek kendin gibi yap. Veyahut öyle bir şey koy ortaya, biz seni taklit edelim. Hadi buyur. Bir şey demedik. Bir taraftan da başka bir kısım çıkıyor. Daha başa laf toplayayım. Ben diyor namaz kılmıyorum ama diyor. Evet, filan kişi diyor namaz kılıyor ama. Ee, sen diyor kalbe bak. Hangi gözle bakayım? Hangi görmüyor ki benim gözüm o kalbi? Adamın yüzünü zor görüyorum. Hipermetrop. Yüzünün hangi kalbi göreceğim? Neyi göreceğim? Göremem ki ben o kalbi. O kalbe bakan ben değilim. Niçin? Allah Kur'an-ı Kerim'inde ne dedi? Nazargâh-ı ilahiyem, yani benim nazar ettiğim yer kalptir. Oraya başka göz değmez dedi. Allah'ın nazar ettiği yere ben nasıl bakayım ya? Nazargâh-ı ilahi o. Bitti. Biz şimdi birbirimizle uğraşmayacağız. Yan bastı, çamura battı, sakalı vardı, sakalı yoktu, altın dişi vardı, bilmem ne gümüşü vardı. Bırak ya, ne ister? Herif kendini baştan aşağı altın suyuna batırsa ne olmuş yani? Ne var? Şimdi içinizden geçecek altın haram değil mi? Onu anlatırım ben ama burası uzun sürer. Ohu, Allah'ın izniyle. Söyle, yapamayacağım şeyi söylemem kardeşim. Bak sana söyleyeyim. Bükerim o mevzuyu Allah'ın izniyle. Bak söyleyeyim. Ama altmış yetmiş senedir milletin ah, altın haram değil, altın haram değil. Neyse buraya girersem ikindiyi bulur o. Bırak. Boş ver. İkindiyi bulur. İkindiyi bulur, onu başka bir zaman size arz ederim ben. Böyle altınla, gümüşle, tenekeyle, bilmem neyle uğraşmak doğru değil. Adam boynunu bükmüş girmiş mi kapıdan içeriye? Girmiş. İsterse esrarkeş olsun, sana ne? Girmiş mi buradan? Böyle yapmış mı? Yok. Hiç sesini çıkartma. Hoşamediyle karşıla onu, hoşamediyle. Biz şimdi iki satır kitap okuduk. Kiminin de cebinde dört tane kuruş var, kendimizi bir halt zannediyoruz. Bir şey zannediyoruz kendimizi. Benim üstümdeki bu ariyet, ariyet, ben bunu hocamdan aldım. Hocam hocasını, o hocasını, o hocasını, o hocasından gider. Hep emanet mal bu. Aldığımızı naklediyoruz. Bir şey yaptığımız yok ki. Alimle hoca arasındaki fark budur zaten. Hoca kelimesi hacetten gelir, hacetten. Hacet gideren adama hoca derler. Alim demek değil ki o. Alim başka. Alim başka, hoca başka. İmam başka, hatip başka, müezzin başka, kayyum başka, mevlidhan başka. Ayrı ayrı şeyler bunlar. Neyse. Ha, hacet giderene hoca derler. Şimdi biz kendimizi bir halt zannediyoruz filan böyle bilmem ne hani. Aa, caiz değil. Bırak şimdi caizciliği bir kaldır ortalık yerden. Koy, evet caizcidir eyvallah Allah'ın izniyle. Koy bir kenara o caizciliği. Devir bu. Kapıdan içeriye boyun büktü girdi mi? Hoş ahmediyle. Hoş geldiniz de. Buyurun. O kadar. Efendim sen bunu niye böyle konuşuyorsun ya? Dırırır saçma sapan atıp tutuyorsun. Atmıyorum, atmıyorum. Atmıyorum. Niye atmıyorum? Allah'ın izni keremiyle. Bak. Allah mekandan münezzeh ya. Sana bir tek şey daha söyleyeyim. Resulullah mekandan münezzehtir. Efendim olmaz deme. Aşıkana söylüyoruz.